Sevgili takipçilerim, şimdi ben bir simit yapacağım. Onu da okula götüreceğim için ben biraz da artırımlı yapacağım, fazla yapacağım. Normalde on iki kişilik, on iki on üç kişilik yaptığın zaman bir su bardağından bir bardak, bir parmak eksik sıvı yağ konuyordu. Ben şimdi bir bardak dolusu sıvı yağ koydum. Biraz fazla yapmak için bir buçuk su bardağı da sıcak suyum var, onu koyacağım. Dur, fazla oldu bu, birazını dökeyim. Bir buçuk su bardağı da suyum var. Bir buçuk bardağı da süt koyacağım. Sütünüzü de oda sıcaklığında olursa iyi olur. Bir buçuk yemek kaşığı da şeker. Bir buçuk pakette mayam var. Şöyle bir tatlı kaşığından birazcık da fazla tuzum var. Bunları güzelce şöyle bir karıştıralım önce. Şimdi alabildiği kadar da un. Unun ölçüsünü yapmıyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğim. Şimdi kaşığımızı çıkartalım içinden. Güzel bir hamur elde edelim. Hamur istiyor biraz daha. Şimdi elimi de yine yağlayarak bu şekilde hem elimin hamuru çıkıyor hem hamurumuz daha güzel oluyor. Bu tür hamurlarda iyi oluyor.
Şimdi hamurumuz tamamlandı bu şekilde. Ben bunu güzelce bir kapatacağım, saracağım. İyice kabarsın. Bir saatte sürer kabarması. Böyle güzelce saralım. Şimdi hamurumuz kabardı. Maşallah. Oo, taşmış bilene. Soframız temiz olduğu için onları geri içine alıyoruz. Şöyle sofrayı bir alalım da. Hı. Bir hamurumuzun havasını alalım bu şekilde. Çok büyük yapmayacağım simitlerimizi. Ben biraz küçük yapacağım çünkü bunlar ana sınıfı öğrencileri olduğu için bitiremeyebilirler. Bu şekilde ceviz büyüklüğünde yeter. Şimdi bezelerimizi aldık. Simitimizi yapma işlemine başlıyorum. Böyle bezeler de biraz daha beklediği zaman daha güzel açılıyor. Yumuşak olsun diye özellikle birazcık da ben kalın yapıyorum. Çocuklar sert oluyor diye bazen hazır simit aldığımızda yemiyorlar. Bu şekilde koyuyorum. Simitlerimiz bu şekilde hazır. Bu şekilde iki tepsi simitimiz çıktı. Şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derece fırına vereceğim, pişecek. Simitlerimiz bu şekilde pişti. Biraz sıcak yine ama bakar mısınız? Çok güzel, çok nefis oldu. Kat kat da açıldı. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bunun da bir tadına bakayım.